Cennetten Mektup. Tevbe Suresi ayet yüz on bir. Allah, müminlerin mallarını ve canlarını kendilerine verilecek cennet karşılığında satın almıştır. Ne karlı bir alışveriş, ne değerli bir ticaret. Konusu, eşref-i mahlukat olarak yaratılan insan. En güzel bir biçimde yaratılan, yaratıcının ruhundan üflediği, sıfatlarından lütfettiği insan, değeri en büyük varlık. Allah'a ve ahiret gününe inancıyla değeri daha çok artan varlık. İnanç sahibi insan, mümin insan, Müslüman. Canları ve de alın teriyle kazandığı helal malları karşılığında büyük bir nimet ikram ediyor Rabbim onlara. Cennet nimeti. Bir daha ölüm olmayan hayat, sınırsız nimetler, sonsuz mutluluk yurdu, cennet, cennet. Duvarları altın tuğladan örülmüş. Arasına gümüş tuğlalar dizilmiş. Harcının kokusu misk. Çakılları inciden, taşları yakut, toprağı zaferandan, nadide bir yurt. Dünya ölçekleriyle anlatılması imkansız bir mekan. Cennet.
İnşası altın madeninden, içindekiler som altından tamamen, gümüşten inşa edilenler de var, göz alıcı gümüşten. Yüzlerce derecesi var cennetin, birbirinden yüce, birbirinden alımlı. Kimler layık görüldü bu nimetlere? Kimler girecek buradan içeriye? Allah'ın elçileri, insanlara Allah'a giden yolları gösteren mürşitler, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar tüm peygamberler toplanmışlar kapısının önünde cennetin beklemekteler. Hesaptan sonra girecek ümmetlerini beklemekteler. İşte geliyor grup grup insanlar. Büyük bir heyecan ve büyük bir sevinç. Son peygamber, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, açar mısın kapıyı diyor. Sesleniyor meleklere, cennet bekçilerine. Bu sesi işiten içeriden biri, söyler misin, kimsin sen? Muhammed, Muhammed'im ben. Bu ses ve isim heyecan verir meleklere. Bekliyorduk seni ey son nebi. İlahi emir böyleydi. Buyur gir ebedi hayat yurduna. Cennet kapısından içeri. Kapılar açılır. İlk giren o olur cennete. Ondan sonra da ilk girenler onun ümmeti. Onu tasdik eden ümmeti, müminler topluluğu. Yüzleri dolunay gibi parlak. Rabbine karşı gelmekten sakınanlar bunlar. Gerçek Müslümanlar. Bekçiler cennetin kapısını açar onlara da sonuna kadar. Çok geniş cennetin kapısı. Yerle gök arası kadar geniş. Yine de sıkışırlar girmek için içeri.
İtişip kakışırlar, ter dökerler heyecandan. Tebessümle karşılar tüm melekler bu olanları. Selam size, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, tertemizsiniz. Artık ebedi kalmak üzere haydi girin buraya derler. Ve bölük bölük cennete sevk ederler. Heyecan dolu bir giriş. Hangi kapıdan girilecek acaba? Müttakilerin gireceği cihat kapısından mı? Oruçluların gireceği Reyyan kapısından mı? Namaz kılanlar kapısından mı? Yoksa sadaka verenler kapısından mı? Rabbim bana hangisini layık gördü acaba? Dostların müjdelediği cennet, meleklerin haber verdiği yurt, gerçek nimetler yurdu. Melekleşir insanlar orada adeta. Kapılardan girer melekler yanlarına. Karşılarlar onları bir bayram havasıyla, sevinç ve içtenlikle. O kapıdan girenlerin yanlarında anaları, babaları, eşleri, çocukları da var. Kârlı olmaz mı böyle bir alışveriş? Ölümle başlayan, ölümsüzleşen hayat, kazancı cennet olan kutsal ticaret. Ancak oraya giren herkes bir şaşkınlık içinde. Sanki bu nimetler ellerinden gidecek diye. Ya da yeniden öleceklermiş gibi bir endişe var içlerinde. Birinci ölümümüz hariç, bir daha biz ölmeyecek, bir daha azap görmeyecek değil miyiz diyorlar birbirlerine. Feryat ediyorlar adeta. Şüphesiz bu büyük kurtuluş. Büyük kurtuluş. Çalışanlar böylesi kurtuluş için çalışsın diye ilahi kuralı hatırlatıyorlar birbirlerine.